Evet arkadaşlar, bugün size şu şehrimde kendi bahçemizde pazı sarması yapacağım. Şimdi pazı sarması için biraz bahçeden pazı toplayayım. Görüşürüz, hemen diziyorum. Oldu mu beş tane? Evet arkadaşlar, pazıyı ve dereotunu bir güzel topladım. Yoruldum, çok sıcaktı. Evet, şimdi pazı sarması için malzememizi salıyor, sayıyoruz. Bir su bardağı ince bulgur, bir adet büyük domates, iki kaşık tereyağı, iki baş kuru soğan, iki diş sarımsak, tuz, pazı, birazcık da dereotu, bir kaşık da yoğurt. Evet, şimdi başlayalım içini yapmaya. Evet arkadaşlar, şimdi pazılarımızı diziyoruz. Böyle böyle. Pazılarımız haşlanıyor. Haşlamayın. Birazcık kazısınız yeter. Evet, pazı sarmamızın içine, içine sarıyoruz. İki kaşığımızı tereyağımızı koyalım. Tereyağını kavurunca soğanımızı da ekleyelim. Soğanımızı kavurduk. Şimdi domatesimizi ekleyelim. Domatesimiz işte pişti. Şimdi ince bulgurumuzu koyalım. Birazcık tuz ekleyelim. Karabiber koyalım. Biraz çok döktük, neyse. Annem düzeltecek. Heh, birazcık da su koyalım. Hepsini değil ama. Evet, suyumuzu çekene kadar pişiriyoruz. Uf ya, yine duman verdi. Kapatayım en iyisi kapağını. Biraz çeksin. Kapağını kapatalım, biraz pişsin. Evet arkadaşlar, sarmamızın içi pişti. Şimdi sarmaya başlayabiliriz. Şimdi sarmamızı içine koyup başlayalım. Çok mu?
Kocaman yaptım. Böyle, böyle, böyle. Küçük küçük böyle saralım. Şimdi bir tane daha saralım. Bu çok büyük oldu şimdi de. Şimdi hızlı hızlı saralım hepsini. Evet, koca sar, koca tenceremizi sardık. Üstüne birazcık yağ ekleyelim bundan. Ama anne baksana yine duman yaptı. Bir su bardağını su koyalım. Hepsini koyayım. Şimdi tekrar ocağa koyacağız. Pişince tadına bakacağız. Kapağını kapatıp pişmeyi bırakıyoruz. Bir yoğurda bir diş sarımsağımızı ekleyelim. Evet, dolmamız pişti. Güzel gözüküyor. Şimdi ben bundan sabah dizeyim. Sonra sunuma geçelim. Yoğurdumuzu da üstüne dökelim. Hı. Tamam, yeterli. Şimdi birazcık da dereotu atalım üstüne. Hepsini koyayım. Bugünlük benden bu kadar. Herkese afiyet olsun. Beni takip etmeyi unutmayın. Öpüyorum sizi, çok seviyorum. Bitti.